Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi güzel bir pazartesiye başladık. Hani hareketli bir pazartesi. O yüzden haftalık piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta için kusura bakmayın. Kanalı takip edenler bilir. Ben normalde kanalda haftada 2 ila 3 video çekmeye çalışıyorum. Geçtiğimiz hafta sadece bir video çekebildim. Çünkü biraz başım kalabalıktı. Ailevi işlerle ilgilenmem gerekti. İşte Eylül'de doğum günümde kendime bir araba sipariş etmiştim. Onun teslimatıyla uğraştık falan filan. Kız kardeşim geldi bu arada İsviçre'den ziyarete. İşte bu korona yüzünden biz gidemiyoruz yanına. Çünkü işte Avrupa'daki çoğu ülke turist kabul etmediği gibi Schengen de vermiyor. O yüzden hani o tip şeylerle ilgilendim. Video çekemedim. Özür dilerim. Halbuki çok da hareketli bir şeydi, haftaydı. İşte seçim sonuçlandı. Oradaki yani belirsizlik iyi kötü kayboldu. Ama bu arada hani şu hatırlatmamı da yapayım. Video çekemediğim zamanlar ki dediğim gibi hani en boş olduğum hafta bile 3 video çekiyorum. Telegram'dan bol bol konuşuyorum. Facebook'tan bol bol paylaşım yapıyorum. Özellikle de Twitter'dan çok paylaşım yapıyorum. Hepsinin linki video açıklamasında var. Eğer kripto para piyasalarına yeni girdiyseniz ya da kanalımı sadece YouTube'dan takip ediyorsanız beni buralardan da takip ederseniz hani her zaman iletişim halinde kalırız. Bayağı hareketli zamanlar geçiriyoruz. Sadece dünya piyasalarında, küresel piyasalarda değil, hani ülke içerisinde de çok şey oluyor. Dünyadan başlayalım isterseniz. ABD'de seçimler sonuçlandı. Daha tam resmi rakamların hepsi netleşmemiş olsa da çünkü yeniden sayımlar, şunlar bunlar var. Neyin ne olacağı belli olmuş oldu. Geçen hafta Twitter'dan size de paylaşmıştım. Bu işte Meltem Demirörs'ün CoinShares diye bir firması var. Bu insanlar işte Amerika'da borsalarda işlem gören kripto para, Bitcoin fonları üretip bunları işletiyorlar. O CoinShares ekibiyle bir toplantımız vardı. Orada Kanada'dan Michael mesela şey dedi. Yani ben de Trump'ın kazanmasını bekliyorum. Biz burada beklenti olarak Trump'ın kazanacağını düşünüyoruz. Bir tek bizi şey korkutuyor dediler. Katılım oranı çok yüksek olacak Amerika'da gibi görünüyor dediler. Olur da gençler Trump'a bir tepki gösterecek olursa yüksek katılım oranından dolayı, yani geçen seçimden farklı olarak Biden gelebilir dediler. Ha bir de hani Biden'ın gelmesi piyasalara Trump'tan biraz daha olumlu yansır, kripto para piyasalarına dediler. Açıkçası ben de Trump'ın kazanacağını tahmin ediyordum. O yüzden hani ben de Trump oynamıştım şeyimi, bahislerimi. Orada Biden'ın gelmesi benim için de o yüzden şey oldu. Hani hayal kırıklığı oldu. Gerçi buna hayal kırıklığı da denmez sonuçta, yani başka bir ülkenin başkanı hani kim olursa olsun bizim hayatımızı çok doğrudan etkilemiyor. O yüzden dünyaya, Amerika'ya ve bize hayırlara vesile olsun diyelim. Ne diyelim yani hani şimdi şu an piyasadaki beklenti işte Biden'da oyların ileri gitmesiyle, öne çıkmasıyla işte senatoyu da meclisi de başkanlığı da demokratlar alacak. O yüzden işte böyle takır takır kurtarma paketleri, işte parasal genişleme, bunların devamı gelecek.
Onunla beraber de işte arzı sınırlı emtialar, altındır, gümüştür falan yükselecektir. Kripto paralar yükselecektir. Dolar endeksi düşmeye devam edecektir. Böyle bir beklentiyle piyasalar o yüzden bir rally yaptı. Sonra bir ufaktan geri çekildi mesela. Bugün hatta geri çekiliyordu. Çünkü aşıyla ilgili önemli haberler var. Hani %90 isabetlilikle bir aşıya çok yaklaştık gibi bir şey olmuş. Tam okuyamadım. Tabii bir olası bir aşının icat edilmesiyle insanların, piyasanın risk iştahı artacaktır. Borsalar yükselecektir. Ondan sonra işte altın gibi, Bitcoin gibi hani değer saklama, güvenli liman olarak gördüğümüz şeyler biraz gerileyebilir tabii bu böyle bir senaryoda. Bu gerilemeler tabii çok kısa vadeli olur. Çünkü biliyorsunuz haftalardır diyorum ben yani Bitcoin'de, özellikle Bitcoin'de gezegen dizilimi gibi yani her şey lehimize oturmuş durumda şu ara. Yani inanılmaz güzel kurumsal haberler geliyor Bitcoin'le ilgili. Teknik analizlere baktığımız zaman bu işte Bitcoin'in son 12 senelik döngülerinden yeni bir döngüye başlamak üzereyiz. Bu döngülerden kısaca bahsetmek gerekirse işte Bitcoin çıktığı günden bugüne kadar böyle tüm zamanlar grafiğini detaylıca incelediğinde şunu görüyorsun. Duruyor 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 bir rekor kırıyor. Tüm zamanlarındaki en yüksek değerine çıkıyor. Ondan sonra bir %80 düzeltiyor. Ondan sonra duruyor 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 akümüle oluyor. Tekrar bir yeni rekor kırıyor. Şimdi işte tarihsel olarak ve teknik analiz olarak oraya yaklaşmış durumdayız. Bunun üstüne işte kurumsal haberler geliyor. İşte PayPal'ın Bitcoin alım satımına başlaması gibi, Square'ın, Jack Dorsey'nin firmasının kripto para alım satımına başlaması gibi. Ne bileyim işte Amerika'daki belli başlı halka arz edilmiş işte yatırımcılarına hesap veren firmaların Bitcoin yatırımı yapıyor olması falan. Bunlar da çok olumlu gelişmeler çünkü artık yıllardır dediğimiz hani kurumsal yatırımcının, kurumsal paranın piyasalara girmesi dediğimiz şey hani senaryo gerçekleşiyor. Hepsini geçtim. 2017 sonunda Bitcoin işte 20 bin dolarlara çıktığında hani bu kadar altyapı da yoktu piyasada. Bu kadar çok oyuncu yoktu. İşte biz bile yani güç bela zor alıyorduk işte kripto paraları. Ama bugün mesela bir Binance'ler var, bir 50 bin tane borsa var, işte PayPal'lar, şunlar bunlar, herkes piyasaya girmiş durumda. Sadece Türkiye'de bile 20 tane yerli borsa var. Hani altyapı da hazır. O yüzden bir sonraki rally'de hani herkesi içeri sokacak bir şey de var, yani ortam da var. O yüzden çok güzel şeyler olacak. Bugün morallerinizi yükselteceğimi umuyorum. Hani grafiklerin üstünden bir önümüzdeki günleri beraber yorumlayacağız. Altcoin'lerde de canlanma başladı. Özellikle DeFi'ler kaybettikleri kanı hızlı hızlı geri kazanıyorlar. İşte YFI'ye baktığınızda, Uniswap'a baktığınızda falan hepsinde bir hızlı toparlanma görüyorsunuz haftalık bazda. Yani altcoin'lerle ilgili beni Twitter'dan takip edenler hatırlayacaktır. Ben bu ara biraz altcoin'lere gıcık konuşuyorum. Hani bu altcoin'leri sevmediğim anlamına gelmez ama Benim altcoin'lere bakış açım epey değişti. Çünkü en başta yani Bitcoin alternatifi diye hani daha iyi bir teknoloji ya da daha işe yarar bir teknoloji ile gelen bir altcoin'i hani uzun vadede de tıpkı bir Bitcoin ya da Ethereum gibi yatırımcısını inanılmaz mutlu edeceğini düşünüyorduk. Ama bugünkü altcoin piyasası öyle bir yere evrilmiş durumda ki yani tamamı <laughs> tezgah, ne yazık ki tezgah. Çünkü yani kendini zengin etmek isteyen şeyler, ne derler işte altcoin yaratıcıları, merkezi olan sözde merkeziyetsiz işte defi uygulamaları, işte borsalar counter trade açıyorlar, işte hacmi düşük olduğu için altcoin'lerde çok fazla manipülasyon oluyor falan. Yani türlü türlü oyun dönüyor. Tabii sığ piyasalar olduğu için altcoin'ler çok sert hareketlere şahit olabiliyor. İşte ne bileyim bakın işte Uniswap hop diyor, işte düşüyor, düşüyor, düşüyor. Sonra bir günde %50 artabiliyor. Ne bileyim işte Yearn Finance bir günde %130 mum atabiliyor. Hex diyoruz mesela, bu kanalda birkaç haftadır dillendiriyorum. Yılın başına çıktığından bugüne kadar 233'e katlamış yani hani 9 ayda. Hani böyle muazzam şeyler olabiliyor. Eskiden olsa işte aç gözlük yapıp bakın bunlar iyi gidiyor, bunları tutalım falan sepet yapalım derdim ama artık kar gören kaçsın. Hani hatta kardan zarar edince de umursamasın. Ah tüh işte Hex'in de 233 katını alamadım diye ben üzülmüyorum mesela. Çünkü bir ilk çıktı dönem 3'e katladı. Lan kim kime %300 veriyor dedim, aldım çıktım. Ondan sonra bir tekrar gaza geldim. Şimdi Big Payday geliyor 19'unda. Oradan da bir 3'e katladı. Tamam işte ya, kim kime 6 kat veriyor yani. Hani o yüzden hani bu mentalite bence altcoin yatırımları için artık daha doğru. Bununla ilgili de bir detaylı video çekeceğim bu arada. Bu hafta herhalde vaktim olursa yaparım diye ümit ediyorum. Onun dışında bizim piyasalar da çok hareketli görüyorsunuz. İşte geçtiğimiz hafta Cuma günü Merkez Bankası Başkanı görevinden alındı. Nedeniyle ilgili hiçbir şey yok. Ondan sonra işte yerine başka biri getirildi. Ne olacak ne bitecek diye biz hafta sonu tartışırken hop diye pazar günü son derece böyle muallak bir şekilde Ekonomi ve Hazine Bakanı istifa etti. Ve yani bir tane televizyon kanalında, bir tane adam akıllı medyada bununla ilgili bir haber çıkmadı. Hani yani dalga geçmek için laf ediyorlar ya işte biz kabile devleti miyiz, burası Muz Cumhuriyeti mi? Yani bu olay, pazar gecesi olan olay tamamen Muz Cumhuriyeti'nde olacak bir olay. Yani 80 küsür milyonluk bir ülkede Ekonomi ve Maliye Bakanı gibi çok önemli bir isim neden yani sosyal medyadan yarım yamalak bir istifa veriyor ve bu neden doğru düzgün bir şekilde devletçe şey edilmiyor yani onaylanmıyor. Herkes sonra paranoyak bir şekilde yalanmış, hacklendi mi yoksa gerçekten mi istifa etti, işte şununla mı kavga etti, bu yüzden sağlık sorunuyla mı ayrıldı? Hani yanlış bu. Yani bir doların işte yani ülkemizde dolar TL'nin kötüye gitmesi, işte dövizin Dövize karşı TL'nin çok değer kaybediyor olması, işte borsanın bir türlü yükselemiyor olması, ekonominin çok kötüye gidiyor olması zaten bu belirsizliklerden. Şimdi böyle ara güre içerisinde yani hiçbir yabancı yatırımcı gelip Türkiye'ye yatırım yapmaz. Çünkü yani enflasyon rakamların şaibeli, ne bileyim işte gelirin giderin, Merkez Bankası rezervin şaibeli, işte bakanın istifa ediyor, o bile şaibeli. Yani bunların biraz artık çözülmesi lazım. Hani daha önce bu konularda son derece iyi inisiyatif almış ve bu konularda çok net şeyler, tablolar ortaya dökmüş insanlar hala başımızda. Hani bugünkü hükümet ilk geldiğinde 2000'lerde hani AB'ye girmeye oynuyordu, yani her şey kitabına göreydi. Nereden nereye geldik? Yani biraz eski düsturlarına dönseler aslında ülkece hepimiz rahat nefes alacağız. Ki zaten görmüşsünüzdür yani bu istifa haberleriyle falan dolarda, euroda %5'ten fazla bir geri çekilme oldu. Bir de işte bu aşı haberleriyle falan altında da, ons altında da bir geri çekilme oldu. Şu an hani pek çok şeyde alım fırsatı geliyor gibi. Bunları da zaten beraber konuşuyor, tartışıyor oluruz. Hadi isterseniz daha da lafı uzatmayayım. Grafikler ve haberler üstünden bir piyasayı genelce değerlendirelim. Şimdi başlamadan önce hızlı bir duyurum var. Bugünkü videonun sponsoru daha doğrusu. Şu an EOS'un ana sayfasını açtım. EOS biliyorsunuz Ethereum gibi merkeziyetsiz bir akıllı kontrat platformu olmak için yola çıkmış bir proje. Hatta dünyanın en büyük ICO'sunu yapan proje olarak da tarihe geçmiştir. Bu adamlar ICO döneminde tam 4 milyar dolar toplamışlardı. Sonra tabii biliyorsunuz şimdi Ethereum'un tahtına bir sürü insan göz dikmiş durumda ama Ethereum bu işin ilk örneği olduğu için ve en büyük adoption'a sahip olduğu için bütün altcoin'ler neredeyse Ethereum üstünde şey ediyor, hizmet veriyor. O yüzden Ethereum'u yerinden etmek çok zor. Ethereum'da 2.0 güncellemesi gelecek. Onunla beraber işte verimlilik artacak ama o gün gelene kadar da Ethereum Network böyle şeyin rağbetin çok olduğu günlerde şişiyor. İşte böyle Tether dolar gönderirken falan inanılmaz şeyler ödüyoruz, fee'ler ödüyoruz. Sağa sola Ethereum üstünden transfer yapmak çok vakit alıyor falan. Şimdi EOS'ta da o yüzden bir firma partnerlik yapmış. Partnerlik de değil daha doğrusu, işte böyle ödeme aracı olarak kabul ederek işte o Ethereum'daki verimsizliği atlatmak için 1xBit artık EOS'la ödeme kabul ediyor. EOS transferlerini destekliyor. Bir de üstüne EOS projesine bizzat yatırımcı olmuşlar. Yani hani projenin içine de girmişler. Bunu da hatta Bitcoin.com'dan siz de teyit edebilirsiniz. İşte 1xBit EOS desteği ve ondan sonra EOS ortaklığını duyurdu diye burada bir haber var. Bugün de zaten ondan bahsetmemi rica ettiler. 1xBit'i biliyorsunuz, işte spor bahis şudur budur kripto ile oyun oynama sitesi.
Bir de işte bu duyuru için bir kampanya oluşturmuşlar. Eğer meraklıysanız siteye girip hesabınız kısmından Crazy 40 koduyla tam 40 free spin alabiliyorsunuz. 40 dolar değerinde bedava oyun oynayabiliyorsunuz. Detaylarını video açıklamasında bırakıyorum. Şimdi CoinGecko.com'a geldim. Gördüğünüz gibi şu an market cap 446 milyar dolar. 450'nin azıcık üstüne çıkmıştı gündüz. Şimdi bir miktar geri çekilme var. Bu da zaten demin patlayan aşı haberlerinden dolayı. İşte altın da çok sert geri çekildi. İşte ne derler, artık risk işte artıyor insanların. Bu iyi hem iyi hem kötü bir şey. Çünkü hani normalde hani insanların risk iştahı artıyorsa kripto paraların yükselmesi lazım, değil mi? Hani eskiden öyle oluyordu. Ama artık son zamanlarda insanlar kripto paralara, özellikle de Bitcoin'e şey gözüyle bakıyorlar. Güvenli liman gözüyle bakıyorlar. Hatta mesela Amerika'da Grayscale'ın oluşturduğu Bitcoin fonuna şu an Amerika'daki tüm altın fonlarından, altın ETF'lerinden daha fazla para girişi varmış. Demek ki insanlar Bitcoin'i gayet güvenilir buluyorlar. İşte bu kurumsal yatırımcıların bu işin içine giriyor olmasıyla Bitcoin'e böyle bir algı oluşmuş durumda. O yüzden şöyle bir piyasaların azıcık suyu çekilmiş. Ama dediğim gibi şu an hiç kötü bir şey yok. Bitcoin'de işler gerçekten iyi gidiyor. Ki beni de biliyorsunuz, ben 13.850-13.900 dolarları kırdığımız zaman ondan sonra girerim. Hani şu seçim belirsizliği bitsin. Ondan sonra da işte 14.000 ve üstüne gider miyiz gitmez miyiz ona bakalım derdim. Ki zaten ben de öyle yaptım yani. Hani 13.850-900'ü yakalayamadım ama 14.100'den pozisyon açtım. Şimdi şu anki piyasada bile kârdayım. Şimdi Bitcoin'de haftalık grafiğe geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi yani bayağı güzel bir tablo bizi karşılıyor. Şu videonun başında bahsettiğim döngüler dediğim işte yani şu zaman aralıklarına böldüğünüz zaman şu şeyi, grafiği aynı zaman aralıklarına bakın, yani döngünün vaktinin geldiğini oradan görüyorsunuz. Bunun dışında şu işte 2017'nin sonundan bugüne kadar bir simetrik üçgen çizmiştim. Bunu da yukarı yönlü yazın kırarız. Kırdığımız zaman da şu kırmızıyla işte uydurmacı örneğini verdiğim şeklinde bir patlama hareketi son derece şey olur, normal olur, gelir demiştim. Ki gördüğünüz gibi yani <laughs> buna benzer bir trajektöride Bitcoin gidiyor. Şimdi şöyle bir şey olmuş oldu. Şu günlerden gelen işte 2017'nin aralığından falan, ocağından, 2018'in ocağından gelen bir şeyimiz var. Direncimiz var. Yani Bitcoin 16.000 doların üstüne mum attı, indi eyvallah ama buralar artık bizim için hani şey direnç olmuş durumda. Daha erken nefes kesildi Bitcoin. Yani tam 16.000'de psikolojikman bir insanlar şey etti. Satış baskısı geldi. Ama işte 16.000 ila 16.200 arası dediğim gibi önemli bir direnç. Olur da bunu da yukarı yönlü kırarsak önümüzdeki günlerde ondan sonra bir sonraki şey rally bildiğiniz rekor rallisi olacaktır. Bitcoin bir 20.000 dolara mı gidiyor, 25'e mi gidiyor, 30'a mı gidiyor? Onu tartışıyor oluruz.
Şimdi bugünkü aşı haberleriyle bir nebze geri çekilme oldu diyordum. Şimdi bunu da aslında şöyle 4 saatlik grafikten inceleyelim. Gördüğünüz gibi aynen işte aşı haberlerinden hemen önce bir yükselme şeyindeyken tekrar bir aşağı salmış bitcoin fiyatları. Şimdi çok kısa vadede hani gidebileceğimiz yerler şu 50, 100, 200 günlük hareketli ortalamalardır. Yani şu çizdiğim gri destekten önce oralar var gördüğünüz gibi. Yani 14.560 dolar, 13.970-60 dolar. Hani buralar kademe kademe aşağı inecek olursak test edilecektir. Ondan sonra da en sağlam şeyimiz, kısa vadeli desteğimiz işte 13.250 dolarlar. Ama yani bunun altına kolay kolay ineceğimizi zannetmiyorum. Hani aşı geliyor artık, insanlar ne derler, sokaklarda özgür gezecek, her şey normale dönecek iyimserliğiyle hani Bitcoin'e bir gevşeme olursa bile 13.200-13.250 dolarların altına inmemiz çok olası görünmüyor. Çünkü videonun başına dediğim gibi hani artık yıldız dizilimi, her şey Bitcoin'in lehine gelişiyor şu ara. Şimdi DeFi'ler biliyorsunuz, bütün yaz DeFi'lerden ekmek yedik. İnanılmaz prim yapan işte DeFi tokenlar oldu, governance tokenlar, şunlar bunlar konuştuk ettik. DeFi'lerin havası sönüyor. Yani o günlerde çok şey etti, prim yaptı, yükseldi ama ben o günlerde uyarıyordum kanalı takip edenleri. Yani hani bu DeFi işi çok tehlikeli. Patladı mı fena patlar. Çünkü yani kripto gibi, Bitcoin gibi olmayan bir şeyin üstüne bir de türev piyasa oluşturuyorlar. İyice olmayanın olmayanı oluyor yani. Çok sakat. O yüzden hani bu işte çok uzun durmamak lazım yani. Müzikli sandalye oynanıyor. Para yalan kaçsın diyordum. Ki gördüğünüz gibi işte ne derler? Eylül'den bu yana olan DeFi future'lar şeyini, ondan sonra türev piyasasının grafiğini böyle bir inceden şey ettiğinizde, trendine baktığınızda aşağı yönlü bir trend görüyorsunuz. Şu son işte Biden seçimleri kazanıyor falan şeyiyle, coşkusuyla kriptolara bir para girişi oldu hatırlarsanız. 400 milyardan 450'lere falan çıkmıştık. Onunla beraber bir toparlanma gördü. Ama dediğim gibi şu kanalı kıramadı. O yüzden bu FTX'in DeFi Perp türev piyasası grafiğine takip etmenizi öneririm kısa vadede. Hani DeFi'lere girilir mi, çıkılır mı? Çünkü işte şu an 2000 seviyeleri, 2002 seviyeleri bir direnç olmuş durumda. Hatta mesela bunda da saatlik grafiğe gelelim, 4 saatlik grafiğe. Gördüğünüz gibi yani şu an aşağıda yönü, yani şeyi zorlamaya çalışmıyor. Getirin adını, tepe noktasını. O yüzden kademeli olarak önce işte şu yine 50, 100 ve 200 saatlik hareketli ortalamalarına yine dip yapabilir. Bunlar da işte 1850, 1700 ve neymiş 1650. Hani buralara kadar gelmese bile şuralardan tekrar ne derler, şuralardan hatta tepki alımı olup biraz daha yükselebilir piyasaların gidişatına göre. Ama hani DeFi'lerde, altcoin'lerde ciddi bir çılgınlık olması için bu grafikte işte şu üst şeyi, sınırı yukarı yönlü aşmamız lazım. Ki onun da çok olacağını zannetmiyorum. Niye derseniz şimdi size Bitcoin dominans grafiğini açacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bitcoin'de dominansta yön yukarı dönmüş durumda. Bunda yine videonun başında söylediğim işte kurumsal yatırımcıların Bitcoin'e giriyor olması savı etkili. Orada çünkü Bitcoin hani kriptoların arasında güvenliğini ispatlamış, değer saklama aracı olarak kendini ispatlamış tek coin. Hem türünün ilki hem de en sağlam örneği. Bütün market cap'in %65'i Bitcoin'de dönüyor. İşte Bitcoin'in network'üne işte %51 saldırısı yapılamıyor. Hash rate giderek yükseliyor. Bakın geçen işte Grin diye aptal bir proje işte bu Mimblewimble teknolojisini kullanıyor diye bir ara çok popülerleşmişti. Hatta şimdi Litecoin'de de Mimblewimble kullanılacak falan diye Charlie Lee benim kanalda röportajda anlatmıştı. Ona bir %51 saldırısı yapıldı. Patlattılar şeyi, teknolojiyi. Şimdi Bitcoin'de öyle bir şeyin olma ihtimali var her zaman ama 12 senedir olmadı ve hani işten anlayanlar olmayacağı yönünde kanaat belirttiği için kurumsal yatırımcı hani ben bu işe gireceksem Bitcoin'de girerim diyor. O yüzden hani dominansta ben yukarı yönlü hareketin biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Hani şu an bir işte şey dominans şu geçtiğimiz günlerde bir 66.5'lara kadar çıktı. Oradan geri bir sert düzeltti, işte altcoin'lere giriş oldu ama bakın gördüğünüz gibi hatta yaklaşayım, yine hani merdiven tırmanmaya başlamış gibi görünüyor. Yani piyasalarda belirsizlik olduğu zaman işte genel olarak düşecek mi çıkacak mı kripto paralar, hep bir Bitcoin'e geri dönüş oluyor. O yüzden burada Bitcoin dominansı da biraz belini bükecek mi, aşağı bakacak mı? Hani şu bir önceki gösterdiğim grafikle onları yan yana bakmanızı tavsiye ederim. Altcoin pozisyonu açmayı düşünüyorsanız bu hafta.
Şimdi bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Beni de biraz yönlendirin arkadaşlar. Yani yorumlarda sorularınızı topluyorum ama başka hangi konularda video çekmemi isterseniz. Hani böyle şu altcoin'i incele falan, o topa girmeyelim artık lütfen. Çok çok elzem bir altcoin olmadığı sürece o topa girmek istemiyorum. Ama yani hani mesela ne bir kripto paraya yeni girecekseniz neyi merak ediyorsunuz ya da hani şu konuyu bir açığa kavuşturur musun falan diye merak ettiğiniz bir şey varsa hepsini yorumlarda bekliyorum. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.